Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Ömer Çoban. Geçmiş yıllara da baktığımız takdirde ülkemizde çıkan ot, anız, bağ, bahçe ve ormanlık alan yangını dediğimiz olayların %94'ü bugün baktığımızda insanlarımızın kendi eliyle istemeyerek de olsa yapmış oldukları hatadan dolayı meydana geldiği görülmektedir. Yine ilimiz Malatya'mızda da büyük şehrimizde de baktığımızda 9 günlük bayram tatilindeki bilançomuz 588 adet görev. İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak 588 adet göreve çıkmışız. Bunların yine 340 tanesi ot, anız, örtü ve orman yangınlarından oluşmaktadır. Tabii ot, anız, örtü deyince sanki tamamen dağlarda çıkmış gibi gözüküyor. Lakin işte bu yangınlar rüzgarın etkisiyle dönüp tekrar evlerimize zarar verebiliyor, mahallelerimize zarar verebiliyor. Geçmişte yine Malatya'mızda camilerin, evlerin yandığını gördük. Bu senede Arapgir'de 2 evimiz, Hekimhan'da bir evimizin yandığını gördük. Tamamen ot ve anız bahçe yangınlarıyla alakalı. Bu noktada biz vatandaşlarımızı önemli uyarıyoruz. Kesinlikle evinizin etrafında, bahçenizde, tarlanızın etrafında lütfen temizlik amaçlı ateş yakmayalım. Eğer bir piknik alanındaysak mangallarımızı yaktıktan sonra tamamen söndürmeye özen gösterelim. Dağlık alanlarda gezerken içtiğimiz sigara izmaritlerini kesinlikle ve kesinlikle otluk alanlarda, anız, bahçelik alanlarda yerlere atmayalım. Bu noktada biz ne kadar güçlü olursak olalım, kesinlikle vatandaşımızın duyarlı olması, vatandaşımızın önlemlerini kendinin alması ve teşkilatımıza destek olması gerekmektedir ki bunun en büyük acı bilançosunu Diyarbakır ve Mardin'de çıkan yangınlarda gördük. Binlerce hayvanlarımız telef oldu. İnsanlarımız, 10-11 tane insanımız hayatını kaybetti ve bu bilançoları yaşamamak için de vatandaşlarımızdan özenle bu alanlarda kesinlikle ateş yakmamaları ve temizlik amaçlı ateş yakılmaktansa o temizlenecek malzemelerin toprak altına gömülmelerini talep ediyoruz. Biz Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı olarak 19 şubede 57 aracımız ve 248 personelimizle 7/24 göreve hazırız. Malatya halkımızın emrindeyiz, koşturuyoruz, mücadeleye devam edeceğiz. Ama bu 9-10 günlük süreçte bu 57 aracımıza ek olarak 20 tane iş makinası ve akabinde Temizlik İşleri Müdürlüğümüzden 5 adet su tankeriyle mücadelemize devam ettik. Yine de çok şükür ki eksik kaldığımız noktalar olmadı ama büyük yangınlarda daha büyük felaketlerle baş başa kalabileceğimizi düşündüğümüz için vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Baktığımız zaman Malatya'mızda 250 dönüm ekili alan, buğday ve arpa tarlalarını kaybettik. Yaklaşık 5000 dönüme yakın, 5000 metrekareye yakın örtü, orman dediğimiz, meşelik alan dediğimiz alanlarımız yandı ve 50 dönüme yakın kayısı bahçemiz yandı. Bunların tamamen sebebi yine dediğimiz gibi örtü ve anızla başlayıp tekrardan rüzgarın etkisiyle gelip bu bahçelere ve alanlara girmesidir. Malatya'mızda bir adet köpek, bir inek telef oldu. İki tane vatandaşımız yangına müdahale etmek isterken zarar gördü. Durumları iyi ama çok şükür. Özellikle anız yangınları dediğimiz örtü yangınları bilindiği üzere Arguvan Ovamız, Yazıhan Ovamız ve Akçadağ Ovamıza meydana gelmekte. Tabii ki bu her ne kadar da biz örtü anız desek de işte rüzgarın etkisiyle mahallelerimizin içine girip insanlarımızın bağına, bahçesine, eşyalarına da ciddi manada zarar vermektedir.